Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar arkada dev bir ekipten karşınızdayım.
Bir buçuk kişi var burada.
Evet, bir buçuk kişi var şu anda burada. Arkadaşlar kanalımıza abone ve like atmayı unutmayın. Bugün GoPro şey, iPhone on dört Pro Max'le pardon iPhone on dört Pro ile video çekiyoruz arkadaşlar.
Ya herkes hava atma, sus lan.
Elimde ayakkabı var. Elimde portakal var. Arkadaşlar bugün çekeceğimiz video belli. Bugün manyak bir deneyle karşınızdayım. Buradan iki buçuk sene önce bir tane kanalımızın ilk serilerinden bir tanesini çekiyorduk. Yaş küçüklüğünden dolayı video çektik. Ee, yani çektik, telif yedik ama artık yaşımız büyüdü. Kocaman çocuklar olduk. Bugün ne yapacağım? Böyle alacağız, atacağız.
Oğlum deli misin?
Portakal ağzına ettik.
Bu tarafa atacağım. Bu tarafta GoPro var.
Ha bak şu kamerada göster. Ben de gideyim bir portakal daha bulayım. Niye nereden bulsak daha iyi değil mi ya? Arkadaşlar portakal bulamıyor.
Milletin bahçesinden niye çalıyorsun top?
Bizim bahçe oğlum bura.
Ha doğru, pardon.
Beni delirtme oğlum. Bir de boş atak.
Şu oyunu atacaksın kardeşim.
Amına ayakkabı
Ayakkabının içinde. <laughs> Fantaziye bak.
Bismillahirrahmanirrahim. Uçacak mı? Sence uçacak mı? Dur.
Bence patlar ayakkabı. Duman çıkmaya falan başlar.
Aha, güvenlik önlemlerimizi hep aldık arkadaşlar, dur. Şöyle.
Güvenlik. <laughs> Kendi kendine düşüyor. Niye acaba?
Güvenlik önlemlerimizi aldık ya diyorum ya. Hazırız. GoPro'yu da şuraya mı atıyorum?
Evet.
Sen biraz o zaman şöyle kenara gel.
Tamam.
Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs> Ayakkabı duman.
Ne oldu lan ayaklarına? <laughs> Bu dumanlar çıkmaya başladı lan.
Bir bak bakayım ayakkabıya. Yanmış mı lan o?
Yanıyor lan. Burası böyle değildi.
Aynen yanmış.
Arkadaşlar şimdi buna iki tane takacağım. Bu sefer uçacak gibi düşünüyoruz. Bir de biraz daha uzatayım. Arkadaşlar siz de like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün manyak deneyi karşınızda.
Üstüme üstüme atma da ben.
<laughs> Sen bence kenara biraz zaten manyağım oğlum, deliyim oğlum. Delirttiniz oğlum beni videolarda. Arkadaşlar bu videoyu da isteyen Arda arkadaşımıza ee...
Arda'ya koyayım. Şaka.
şaka kandırdım. Hazırlığımızı yapıyorum şöyle.
Ayakkabılar da çok iyi ha.
Adidas ha, ondan ölmüş olmayabilir ha.
Bu bahçe ayakkabısı.
Ne diyorum Mehmet? Bismillah.
O ikisi yanmaz bence. İkisini bir böyle uçlarını beraber yap.
Tamam hadi.
Olmadı bir tanesi ya. Bir tanesi yanmadı.
Bence o da yanmıştır onun etkisinde.
Bence yanmadı. Ya düşün ya.
Düşünsene patlıyor. <laughs>
Hadi hadi. Hadi.
Ha bak. Onu da at.
Yanmamış.
Arabanın içine at.
<laughs> Şu benim olsun. Şu dağ benim olsun. Ayakkabı benim olabilir mi? Şu bina benim olsun.
Ne oldu, yandı mı?
Çakma lazım etmişik lan. Çakmak bozuldu. Devam. Bir de bitti. Devam edelim. Evet, manyak bir deneyden karşınızdayım arkadaşlar. Şimdi başka neyi patlatayım? Şimdi şişeyi deneyelim. Şimdi şöyle.
Şişe yerine biz patlamayak da.
Dur. Şimdi. Bunu nasıl yapacağız ya?
Hani öyle tutacaksın. Sonra içine atacaksın. Açık mı bırak hatta.
<laughs> Geçiyorum. <laughs> Çok eğlenceli. Of oğlum, oraya şişe altı etmiş.
Patlamışmış.
Şişe duman çıkıyor lan. Vay hayatım. Şimdi arkadaşlar, elimizde fazla fakirde dolayı videolarda
Bilal seni birazcık...
ne uçursan oğlum, bir şey yok ki. Oğlum bir şey yok, bir şey yok.
Bilal Bey, Bilal Bey.
Arkadaşlar az malzemeden dolayı kaskımı feda ediyorum.
Yapma bunu bize.
Yapacağım bunu. Kask bir şey oldu mu acaba ya?
Bence sadece şeyi yanar.
Ne? Şuradan şöyle döneceğiz oğlum.
Şu içindeki gülle.
Bence ne yapalım biliyor musun?
Kaskı yan kat. İçi yanlat bakayım torpile.
Şöyle değil mi? Arkadaşlar güvenli güvenlerimiz hep al buçuktur. Şu arkada bir sürü kişi var.
Bant var mı?
Ne oldu?
Hayır öyle değil. Ters kat. Yanlat işte.
Şurada mı?
Evet. Büyük ihtimal fırlayacak.
Ah, dur.
Oğlum.
Devam edelim gençler. Ufak bir sıkıntı oldu. Böyle arkadaşımız yaralandı.
Evet, hastaneye gittik geldik.
Evet. Videoyu göstermiyoruz. Ama sen önce gene kayıp. Biraz gel. Şuraya geçebilirsin. Arkadaşlar. Bakın bu video bize beş yüz liraya patladı. Haberiniz olsun ha. Bunda zoomlama özelliği yok ya.
Evet.
Şöyle zoomluyoruz abi şu an.
Zaten öyle yapıyor.
Evet arkadaşlar şimdi şöyle yapacağız. Bismillah. Ya Allah! Bismillah!
Bir şey olmadı oğlum. Kulağımız sikildi sadece.
Oğlum. Bakayım bakalım bir şey olmuş mu? Kaskım falan.
Kask korur adamı, görüyorsunuz mu gençler? Kask adamı korur. Bir kask ne kadar dayanıklı olabilir ki?
Arabanın üstünde deneyek hadi.
Bir daha deneyeceğim bunun üstünde.
Arabanın altında geçecek hadi.
Konuşma
Maliyetli bir video.
beş yüz bin like gelse bana patlatıyorum amına koyayım. Dereye atıyorum.
Geri çıkarık o sıkıntıda.
He. Çok çok kötü.
Baban
beş yüz bin like gelirse atacağım arabayı dereye.
Babam vermez bir de arabayı ama.
O zaman araba alırım oğlum. Bunlar kim bana beş yüz like, beş bin beş yüz bin like atacak lan? Bir de Enes Batur gelip atıyormuş. <laughs> Sıçtık o zaman. Şimdi bir. Şimdi ya. Şimdi öldüreceğim işini.
Nereye gidiyorsun abi gel.
Dur oğlum bir tane daha getireyim, unutmuşum iki tane. Arkadaşlar, bunun gibi daha çok videoların gelmesini istiyorsanız da abone olup like atmayı unutmayın.
Ben uzaklaşıyorum. Uçlarını birleştir. Bir fırlatmasını istedim ben. Niye fırlatmadı ya bu?
Arkadaşlar siz şöyle diyeyim. Ee, biz bunu bir önceki bizim ilk başta serimizde YouTube telif atmasaydı ciddi olarak
Tabak, demir tabak getirecekti. Nasıl uçuyordu lan öyle o?
Hı hı. Hazırlık yapıyorum. Arkadaşlar para videoların daha çok gelmesi sizin ellerinizde. Acaba şu şu, şu yanacak dur. Dur.
Götünü.
Ananı sikeyim, iki defa patladı. Tak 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 tak. Ananı sikeyim, bir başka yere gitti lan.
Oğlum kulağım sikildi ya. Sadece yerinden oynat.
Abi üç tane patlamış.
<laughs> Ya şu yalanı bırak. Bir şey olmadı daha iyi ya.
Abi üç tane patlamış lan. Abi kask güvenlikliymiş ya.
Hadi deneyelim. Arabanın üstünden geçecek.
Arkadaşlar şimdi size niye trafikte kask takıyorlar biliyor musun? Kaskın içinden geçiyorum lan. Neyse şimdi başka bir video, şimdi başka bir şey yapacağız.
İyice delirdi amına koydum.
Mayınlarımız hazır ya. Ciddiyim ha. Şimdi arkadaşlar Buna sokuyoruz.
Ay.
Abo dur onu deneriz. Pislikler tavuk atmışlar buraya. Oğlum içindeki solucanlara yazık lan.
Bence bunu enişten attı gibi.
Ne?
Enişten.
Şerefsiz enişte.
Şerefsiz. Oğlum.
Bu videoya efsane bir like istiyorum sen gençler.
Nimet hani zarar vermek kötüydü?
Ne?
Nimet değil mi?
Oğlum bu çürümüş nimet. <laughs> Nimet olmadan çıkmış.
Nimet nimettir yarra. Şu öne atacağım bak. Kalksın oraya at bakayım.
Abi kask arı var lan. Harbi, harbi zehirlemesin sonra.
Bir şey olmaz. Bir tanesi patladı oğlum.
Topun bizi gitti, gel topun almaya gidelim. Oğlum portakal ne olmuş ya?
Portakal yok ortada.
Portakal ikiye ayrılmış yerek de. Abi topun biri nereye gitmiş lan harbi?
Bence ikisi de patlamış. Oğlum bir şey oynuyor lan burada.
Lan yılan olmasın.
Oğlum bak cidden bir şey oynuyor. Ananı sikerim.
Şşş. Şey, dinozor olmasın.
Dinozor burada ne işi var abi?
Olabilir. Ha dur gel şu sabah deneyin. Şimdi solucanları havaya uçuruyoruz.
Oğlum ne kadar vicdansız bir itsin lan.
Arkadaşlar. Uçururum. Arkadaşlar bu videoya beş yüz bin like gelirse Muhammed'i uçuracağım ha. Videoyla.
Yarramış.
<clears throat> Terbiyesizlik yok.
Şaka.
Çıkın lan şimdi çıkın. Hışt hışt.
Onların kilosu kaç lira biliyor musun?
Bu umurumda değil.
Amcam alıyor.
Amca sapık mı oğlum yani?
Amcam ne hesap oğlum? Çinliler yiyor ya bunu.
Çinliler de bizim yemek zorundayız.
Ye bakalım tadı güzeldir belki. Onu nasıl kapatacaksın acaba?
Böyle kapatıp açacağım mı acaba? Bir tane atacağım. Videom bir dakika mı oldu?
beş daha altıncı dakika.
Şimdi bunu buna sokuyoruz. Hadi sen biraz kaç.
Bunda bir şey olmaz gibi ya. Bence tam tersi yap. Ucu şeye gelsin. Bir. Bir.
Bir bokum olmadı ama.
Biz beklemediğimiz, beklediğimiz performans alamadık.
Alamadık be kardeş, hadi gidelim o zaman. Oğlum ya eğlenceli şeyler yok ki ya.
Oğlum eğlence işte. Kaskın üstünden arabayla. Hala şey yapamadım.
Ya oğlum uçacak bir şey yok mu ya? Tabak olsa anasını uçurmuştum ya. Arkadaşlar ciddi olarak bu video otuz like gelirse bunun ikinci serisi gelecek. Olmaz hocam.
Şunun içine atsana.
Oğlum bu bir şey olmaz ki bana.
Çok acayip ses çıkar.
Siktir et.
Aa bunun içinde bir sürü çuvalda bir şeyler var.
He lan.
İp var bunda, burada ne var?
Bir bakayım.
Bunda da odun var.
Bir de boşa takmam, hiç boşaltmadık. Yani bir şey yok arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bir şey söyleyeceğim. Eğer bu video otuz like gelirse böyle ucuz malzemelerden değil. Yemin ederim buraya roket getireceğim lan. otuz like. otuz like de ciddi olarak. Hatta sözümüz vardı. Şu çardağı oraya merak etmeyin. Bina dikeceğim. Arkadaşlar.
Sesi gelmiyor, alkışlıyor da.
Oğlum işte Polat, Polat abine elemanlar bizi izliyor ya.
Baksana dop dolu kişiyiz.
He, doktoruyuz oğlum.
Şu, şuradan da izleyenler var bak.
Şimdi arkadaşlar. Oğlum yok be, malzeme yok be.
Ben dedim yapalım bence.
Ne?
Geri geri gel.
Sen iyi değilsin.
Kaskı kırılır en fazla oğlum. Başka bir şey olmaz ki.
Oğlum biz niye boşuna kaskı para veriyor?
O da var. Çok mantıklı bir şey söyledin.
Oğlum bence gidin ben bir tabak isteyeyim geleyim.
Taban şimdi millete ayıp olur oğlum.
Aynen oğlum neyse. Şunların biraz da patlat. O zaman bir biraz da portakal serisi yapabiliriz.
Bence şehrin önünde vardır ya. Bir şuraya gidelim hadi, yürüye şuraya. Çardağın orada.
Gidelim bakalım çardağa oraya. Hem ise onlara portakallarımızı göstereyim.
Karpuzlarını gösterip karpuzlarını.
Karpuzlarımı göstereyim ya. O ne ben karpuz istiyorum diye.
Bağışık.
O da karpuza dikkat et. O, ben beni çekmiyor haberin olsun da şuraya çekiyor.
Yok yok, bu altı buçukta şuraya gene çekiyor.
Hı. Arkadaşlar burası bizim bahçe.
Allah Allah.
<laughs> Ne, arkadaşlar burada çardak bulunuyor. Muhammed. Uzuyordu lan.
Uzuyorum Allah Allah.
Ee?
Okşay, okşarsan uzar.
Aa, Muhammed. Toprağı denek mi?
Del ama bayağı. Üstüne taş katsana. Şunu kat hatta dur.
Oğlum taş bir şey yapma da dur dur.
Yapar.
Abi toprak denek üstüne bak. Toprak, şu toprak yanım. Şu toprak yanı var. Tamam dur dur. Şşş. Başka bir şey de yok dur.
Ne oldu?
Benim diken gibi şey var. Kaç bence sen.
Bence o sönecek. Elin yanıyor ha.
Elim yanıyor arkadaşlar. Tut.
O söner, o fitil açık durması lazım.
Ah, benim Allah!
Oğlum hep kafama kum geldi lan.
Oğlum. Duman çıkıyor lan yer altına.
Hep kafama kum geldi, Allah belanı.
Oğlum delmiş lan.
Oha Muhammed. Yaklaş.
Kimyasal olur böyle şeyde.
<laughs> Kim yazar dediğine uçtu oğlum. Elim arkadaşlar elim yandı. Like atın.
Geçmiş olsun.
Gözümüzü gösterme. Tamam geçin önden git. Aha.
Hı. Bir şey yok yanında.
Ya
Cam şişe olursa iyi olur.
Elim yandı lan. Neyse. Şurayı göstereyim, burada bahçemiz varmış. Karpuzlarım var benim. Şu kadar bir şey var mı inşallah.
Gereksiz. Bura karpuz bahçemiz. Kaç dönüm Bilal? Yüz dönüm var mı burada?
iki yüz tane var lan, yüz tane. <laughs> Arkadaşlar orası karpuz tarlası. Kendimiz ektiğimiz, kendimiz biçtiğimiz tarladan bir tanesi. Hindi karpuz var.
Bunlar kendiniz ekmiyorsunuz mu? Oğlum. <laughs> Karpuzun içine at. Aa, karpuzun yanına geldi. Oy.
Bir şey, insanlar bir şey yiyor ama.
Elini ağrıyor değil mi hala?
Ben bir doktora gideyim arkadaşlar. Elimi göstereceğim.
Bu oğlum, oğlum ölme falan ha.
Neyse. Ee, bir kaç dakika oldu?
on bir on altı oldu.
Yeter.
Ya sen video için mi şey yapıyorsun? Dakika için mi çekiyorsun bu videoyu?
Ee.
Ne kadar şerefsiz bir insansın.
Neyse arkadaşlar, bu videonun da biz devamını istiyorsanız da like atın. Atmayanın da.
Ar
Neyse. Like atın, abone olun gençler. Bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar videomuzun daha sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın arkadaşlar. Bunun gibi daha çok videoların gelmesini istiyorsanız da elim yanıyor. Daha çok gelmesini istiyorsanız arkadaşlar videolarımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Arkadaşlar elimizde ben tek başıma video çekiyorum. Manyak deli videolar çekmek istiyorum ama içerik bulamıyorum. Bir de para yok.
Bu elimdeki ne?